Edremit Körfezi Küçükkuyu sahilindeyiz. Yemyeşil Kaz Dağları eteklerinden iniyoruz. Hava tertemiz. Deniz de oldukça berrak ve temiz. Genellikle yazlıklar var. Emekliler sahildeki çay bahçelerinde vakit geçiriyorlar. Balık restoranları var. Yörenin balıkları arasında mezgit, uskumru, kolyoz, sardalya, Haziran ayı itibariyle balıkçıların en çok tuttuğu balıklar.
Kuyu Şambahar'a da hoş geldiniz. Gördüğünüz bu bitkilerin hepsini kendim ve eşim topluyoruz. Şu baştaki karabaş otu. Mayıs'ın ortalarına doğru çıkar. Haziran'ın ortasında biter. Onun yanındaki kantron, tentürdiyotun ham maddesi. Her derde deva. Onun çok harika yağı olur. Yanındaki kekik, bilye kekik denir, akıllı kekik denir. Şöyle mor kekiğimiz var, deli kekiğimiz var. Şu Kaz Dağları'na özel bir çayımız, ada çayı.
Hanımefendi, bu bilye kekik dediğiniz e, tohumu mu kekiğin?
Efendim. Tohumu, baş kısımları tohumu ama e, sapı ve uçları sıyrıldığı zaman şöyle yemeklik. Mesela sıyrılmış, bu onun sıyrılmış hali. Tabii ufalandığı zaman, elle ezildiği zaman yemeklik oluyor.
Sıyrılmış hali. Şimdi kahvaltıda mı kullanıyoruz bunu yoksa ızgarada mı?
Kahvaltı hayır, ızgarada. Bu ızgarada, mangalda.
Izgara. Et için.
Aynen öyle, ete, köfteye. Şöyle mor kekiğimiz var, çay yapabilirsiniz sabah kahvaltılarında veya mezelerin üstünde harika olur. Şöyle Kaz Dağı'nın zirvesinden olan bir ada çayımız var. Buna yayla ada çayı deriz. Kandilli denir aynı zamanda. Bir de onun kardeşi olan şu anamur çayımız var. Kırkilitimiz var mesela. Bu ekseri sulak yerlerde yetişir. O bel ağrılarında kullanılır. Taş dökmede kullanılır. Şöyle kekiğimiz var. Bu kekler elenmiş kekik. Yani deminki az önce gösterdiğimiz kekin elenmiş hali. Şöyle baştan başlayalım isterseniz. Şu beyaz çayımız sarı kız ada çayı denir. Zirvede olur. Dağın en zirvesinde şu anda en son çıkan o. Onun yanındaki boş yaprağı dediğimiz annelerimizden kalma, yani çok eskiden beri bilindik ada çayımız mentollü olur. E, mentol vikis gibi olur aynı. Yanındaki gene kekiğimiz. Öndeki Karadeniz'e ait bir yeşil çay, Karadeniz'e has özel, bizim burada olmaz. Şöyle ıhlamurlarımız var. Ihlamurlar buranın. Ahmetçe'den toplanıyor. Onun yanında kuşburnumuz var gene.
Evet. Bunlar demleniyor değil mi?
Onun yanındaki melissamız.
Kaynatmak yok.
Hayır, kaynatmak asla. Kökü kaynatabilirsiniz. Kök ve sert olan bitkiler kaynar ama bunlar kaynamaz. Bunları sadece demleme usulü olur. Şöyle Asos'a ait limon kekiğimiz var. Bu da harika olur. Mesela sabah kahvaltılarında, zeytinde, peynirde, gene mezelerde çay gibi demleyip içebilirsiniz. Aynı zamanda müthiş bir antioksidandır. Bütün vücudu kanı temizler.
Evet.
Papatyamız var. Bu da Mayıs papatyası. Saçları sarartmakta kullanılır. Antidepresandır aynı zamanda. Evet. Öyle.
Uykusuzluğa da galiba değil mi papatya çayı?
Ya uykusuzluğa papatya, kantron ve melisayı karıştırdığınız zaman kedi e, otu kökünden daha güzel olur. Yani kedi otu kökü diye bir bitki var. O müthiş bir antidepresandır.
Evet.
Onlardan daha kuvvetli etkiye sahiptir.
Evet. Bu otları nerede kurutuyorsunuz?
Hepsini gölgede kurutuyoruz. Şurada çatıda. <laughs> Evet, burada oturuyorum.
Çatıda gölgede kurutuyorsunuz.
Çatıda gölgede.
Evet.
Kendimiz topluyoruz. Çatıda gölgede kurutuyoruz.
Peki efendim. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim efendim.
Hoş geldiniz. Evet, Küçükkuyumuzun zeytinyağları meşhurdur. Ee, markadır yani Küçükkuyu. O markanın içinde biz de Akey Çatal Zeytin olarak iki bin on bir yılında kurulduk. Ee, çatal zeytin anlamı, e, çatal zeytin budur. Ee, bolluk ve bereket simgesidir. Yapışık, çekirdekten yapışık e, zeytin. Ee, işçi bunu bul-, tarlada bulan işçi ödüllendirilir, sembolik bir ödülle ödüllendirilir. Bolluk bereket simgesidir yöremizde. Ee, yağlarımız çeşitlidir. Taş baskı yağlarımız var. Erken hasat dediğimiz, e, yeşil zeytinlerden sıkma yağlarımız var. Taş baskı yağlarımız var. Soğuk baskı yağlarımız var. Zeytinlerimiz kendi imalatımızdır. Yeşil, kırma, çizme zeytinlerimiz, çevirme zeytinimiz, sene zeytinlerimiz. Yöresel olarak ev yapımı tarhanamız var. Salçalarımız var ev yapımı.
Fiyat aralıkları nedir yeşil zeytin ve siyah zeytinde?
Litrelik olarak başlıyor. Bir litrelikler yedi buçuktan başlıyor. beş litrelikler otuz beş liraya kadar çıkıyor fiyat aralıkları olarak. Zeytinyağlarımızı normal sımarımızın beş litresini altmış liraya yaptık. Yeni e, oldu. E, Soğuk baskı ve ilk hasatı yetmiş beş liraya veriyoruz. Taş baskıyı yetmiş liraya veriyoruz. Gene e, zeytinyağlarımızı vererek ürettirdiğimiz sabunlarımız var. Geleneksel sabunlarımız var. Yemeklik yağlardan yaptığımız soğuk işlemle yapılan sabunlarımız var. Bunlarda aromaterapi yağları da vardır içinde ayrıca. Ee, bunları da özel olarak ürettiriyoruz yağlarımızı vererek.
Yine kantaron yağlarımız var.
Şişelerin ambalajları da çok.
Kantaron yağlarımızı satıyoruz. Çiğ yağımız var. Zeytin sütü diye tabir edilen.
Evet.
Ee, orijinal şişeler seçiyoruz.
Onlar tam hediyelik.
Ee, depomuzdaki bütün e, tanklarımız krom tanktır. Tarım Bakanlığı'ndan izinlerimiz var.
Evet. Yani Küçükkuyu'dan alınacak en güzel şey zeytinyağı galiba, değil mi?
Zeytinyağı, zeytin ve sabun, evet, özellikle. Ee, balımız da var. Ee, bu da gene özel bir üreticinin e, ballarıdır. Ayvacık yöresinin.
Çiçek balı mı, çam balı mı?
Çiçek balı.
Çiçek balı.
Çiçek balı. Ee, ve tamamen organiktir.
Evet.
Katkısız.
Peki efendim, çok çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz.